Bölüm altı. Komünizm gizlendi. Stephen Jay Gould, Amerika Birleşik Devletleri'nde evrim teorisi dendiğinde Darwin'den sonra akla gelen ilk isimlerdendir. Harvard Üniversitesi'nde yıllardır zooloji ve paleontoloji profesörü olan Gould, evrim teorisi lehine yazdığı çok sayıda kitap ve medyada bu konuda sık sık boy göstermesiyle tanınır. Evrim konusunda bir tartışma olduğunda Time, Newsweek gibi dünyaca ünlü dergiler Gould'dan görüş alırlar. Doğa tarihi müzelerindeki kitapçıların vitrinlerinde Gould'un kitapları en ön plandadır. Gould, Darwin'in açıklarını kapatmaya, evrim teorisinin fosiller karşısındaki yenilgisini bir şekilde kurtarmaya çalışır. Stephen Jay Gould'un Darwinizm kadar bağlı olduğu bir ikinci ideoloji daha vardır: Marksizm. Gould bunu her zaman açıklıkla ifade etmiştir. Ona göre Darwinizm ve Marksizm bir madalyonun iki ayrılmaz yüzüdür. Darwin doğanın diyalektiğini, Marx ise tarihin diyalektiğini açıklamıştır. Gould'un Darwinizme olan bağlılığı aslında diyalektik materyalizme olan bağlılığının bir sonucudur. Darwin için Darwin doğayı yorumlarken çok tutarlı bir materyalist felsefeyi uyguladı demekte ve onu bu nedenle ısrarla savunmaktadır. İşte dünyanın en ünlü Marksist Darwinistlerinden biri olan Gould, bin dokuz yüz doksan iki yılında Rusya'ya bir gezide bulundu. Bu geziden birkaç yıl önce Doğu bloku parçalanmış, bir yıl önce de Sovyetler Birliği çökmüş, Komünist Parti tarihi olmuştu. Tüm dünya komünizmin mutlak şekilde yıkıldığını konuşuyordu. Ama Gould olayı daha farklı yorumladı. Gezi dönüşünde gazetecilere bir demeç verdi ve Marksizmin bir uygulaması yıkıldı ama Marksizm tarihin bilimsel yorumu olarak geçerliliğini koruyor dedi. Yani Gould'a göre Marksizm hala yaşıyordu. Komünizm yaşıyor. Stephen Jay Gould'un Darwinizme olan bağlılığı istisnai bir vaka değildir. yirminci yüzyıl boyunca evrim teorisini savunan önde gelen bilim adamları arasında çok sayıda Marksist vardır. Alexander Oparin, Haldane gibi yüzyılın ilk yarısında evrim teorisi adına en önemli çalışmaları yapan kişiler koyu birer Marksisttir. Halen John Maynard Smith, Richard Lewontin gibi batılı evrimci bilim adamları da Marksizmin ısrarlı birer savunucusudur. Bu kişilere göre Darwinizm ve Marksizm eş anlamlıdır. Her iki teori de ortak bir felsefi temele dayanır. Diyalektik materyalizm. Marx bunu tarihe, Darwin de doğaya uyarlamıştır. Dünyanın komünizm yıkıldı diye yorumladığı olgu, yani Sovyetler Birliği'nin ve Doğu blokunun çöküşü ise bu kişilere göre sadece Marksizmin yanlış bir yorumunun çökmesinden ibarettir.
Diyalektik materyalizm var olduğu sürece Marksist siyaset anlayışı devam edecektir. Bu düşünce dünyada halen Marksizme inanan çok sayıda örgüt veya aydın tarafından da savunulur. Bu güncel komünistler daha henüz Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku var iken bu ülkelerdeki komünist rejimler ile Marksist ideolojiyi birbirinden ayırmışlardı. Mevcut komünist rejimlere reel sosyalizm, yani yaşanan sosyalizm diyorlar. Buna karşılık sosyalist ideolojinin bu rejimlere bağlı olmadığını, bu rejimler yıkılsa da ayakta kalacağını ileri sürüyorlardı. Bugün ise bu iddiayı daha etkili bir biçimde dile getirmektedirler. İddiaları şudur: Marx'a göre bir toplum belirli evrelerden geçmelidir. Önce kapitalizme yaşamalı, ardından sosyalizme ve sonra da komünizme ilerlemelidir. Oysa Rusya'da ve diğer yirminci yüzyıl komünist rejimlerinde tarım toplumundan sosyalizme doğru ani bir geçiş olmuştur. Aradaki kapitalist aşama atlanmıştır. Dolayısıyla Marksistlere göre bu rejimlerin başarısızlığı doğaldır. Şu an bu ülkelerin kapitalizmi benimsemesiyle birlikte Marx'ın sözünü ettiği kapitalist aşama yaşanacak ve ardından sosyalizm daha kalıcı ve güçlü olarak gelecektir. Bu yorum günümüzde hala Marksizme inanan pek çok kimsenin benimsediği yorumdur. Bunların arasında ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Stephen Jay Gould gibi önde gelen bilim adamlarından Avrupalı komünist partilere, Marksist aydın ve gazetecilerden bölücü komünist terör örgütlerine kadar çok geniş bir kadro yer alır. Dolayısıyla Sovyetler Birliği'nin ve Doğu Bloku'nun çöküşü üzerine komünizmin bir tarih olduğunu ve artık dünya için bir tehlike olmadığını düşünmek son derece yanlıştır. Komünizm, diyalektik materyalizmin siyaset teorisidir. Diyalektik materyalizm yaşadıkça komünizm de yaşayacaktır. Eğer bir felsefe toplumda güçlü olarak yaşarsa onun siyasi yönden etkili olması sadece uygun bir ortam bulma meselesi olur. Eğer diyalektik materyalizm güçlü ve yaygın bir felsefe olarak yaşarsa onun siyasi boyutu olan komünizm de uygun ortam bulduğunda etkili bir güç haline gelebilir. Bugün dünyanın genelinde liberal ekonomiye ve demokrasiye yönelik güçlü bir güven vardır. Ancak liberal ekonomik düzende meydana gelebilecek uluslararası bir kriz, insanın psikoloji ve eğilimlerini bir anda değiştirebilir. Nitekim bunun örnekleri geçmişte yaşanmıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşanan büyük buhran sonucunda tüm dünyada büyük bir ekonomik kriz meydana gelmiş, bu da Avrupa'daki komünist ve faşist partilerin popülaritesini bir anda arttırmıştır. Büyük buhranı kapitalist sistemin çöküşü olarak yorumlayan komünistler kitleleri çok daha kolay etkileme imkanı elde etmişlerdir. Kaldı ki şu anda bile özellikle Avrupa ülkelerinde komünistlerin kayda değer bir gücü vardır. Fransa ve İtalya'daki komünist partiler halen güçlüdür. Hemen her seçimde oldukça yüksek oy oranları elde ederler. Eski Doğu bloku ülkelerinin hemen hepsinde eski komünist kadrolar tarafından yönetilen sosyalist partiler vardır ve bunlar da yine son derece yüksek oy oranlarına sahiptir. Sözünü ettiğimiz türde bir uluslararası ekonomik kriz bu ülkeleri kolaylıkla söz konusu sosyalist partilerin ve ardından da komünist bir rejimin kucağına itebilir.
Rusya, bir ileri iki geri. Siyasi yelpazenin iki zıt ucu gibi görünen faşizm ile komünizm arasında ise aslında çok ince bir çizgi vardır. Her iki ideoloji de benzer bir toplum ve ahlak yapısına ve lider modeline sahiptir. Nitekim her iki ideoloji de siyaset biliminde totaliter ideolojiler olarak aynı sınıfa dahil edilir. Devletin toplumu baskıyla, korkuyla ve propagandayla yönettiği, muhalifleri en acımasız yöntemlerle ortadan kaldırdığı modeldir totaliterizm. bin dokuz yüz doksan birden sonra Rusya'nın siyasi rejimi ve siyaset kültürü pek fazla değişmemiştir. Komünizmden mafya egemenliğine dayanan bir tür faşizme geçilmiştir ki belirttiğimiz gibi bu temelde bir değişiklik sayılmaz. Asıl değişim ekonomide ve sosyal yapıda olmuştur. Pek çok hızlı zengin türemiş, halkın büyük bölümünün yaşam standardı düşmüş, zenginler ile fakirler arasında giderek büyüyen bir uçurum oluşmuştur. on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinde yaşanana benzer bir vahşi kapitalizm yapısı Rusya'ya hakim olmuştur. Devletin merkezi otoritesinin zayıflamasıyla birlikte ortaya çıkan mafya örgütleri ise bir tür feodal yapı oluşturmaktadırlar. İlginç olan her iki yapının da Marksizme göre devrim öncesi şartları meydana getirmesidir. Yani Rusya'nın mevcut yapısı Marksist açıdan komünizm öncesi bir yapıdır. Rusya'da hala yüksek bir oy oranına sahip olan, dahası devlet mekanizmasında etkili olan komünistler mevcut durumu bu şekilde değerlendirmektedirler. Liberal ekonomiye ve demokrasiye olan güveni sarsabilecek muhtemel bir uluslararası kriz, komünistlerin bu teorisini pratiğe çevirebilir ve Rusya kolaylıkla yeniden komünist bir rejime geçebilir. Aslında bu noktada komünizmin sinsi taktiklerinden biri karşımıza çıkmaktadır. Komünistler kendilerince tarihi sıralamalarının bozulmasından kaynaklanan bir düzenleme yapmaktadırlar. Bu nedenle Rus halkını mafyanın eline vermişler ve klasik bir kapitalizmin yaşanmasına ortam hazırlamışlardır. Kurdukları bu sistemle halkı yoğun olarak ezdirmekte ve onlara başka çözüm yok, tek çözüm komünizm dedirtmeye çalışmaktadırlar. Öte yandan komünizm gizliden gizliye varlığını sürdürür. Mevcut kadroların tümü eski komünistlerden oluşmaktadır. Ve Marx'ın diyalektik materyalizmi ile eğitilmiş bu kişiler komünizm hayallerinden vazgeçmiş değildirler. Aksine komünizmin kapitalist safhadan geçmesi gerektiğine inananlar, komünist olmanın bir gereğini yerine getirmek için kapitalizmin yaşanmasına seyirci kalmaktadırlar. Gerçek komünist oldukları için şu an kapitalizmi uygulamakta ve savunmaktadırlar. Diyalektik materyalist ilkeleri benimsemiş bu insanlar açısından nihai hedefe ulaşmak için bir gün komünist, bir gün faşist görünmek son derece kolaydır. Nitekim aslında faşizmde de komünizmde de amaç aynıdır: İnsanlara zulmetmek. Bu iki ideoloji arasında çok ince bir çizgi vardır. Sadece komünizm zulmünü hümanist sloganlar altında gizliden gizliye devam ettirmektedir. Yaptığı zulme ve uyguladığı vahşete gerekçe oluşturmaya çalışmaktadır.
Tüm bu gizli perdelerin ardında şu an komünizm Rusya'da iktidardadır. Rus devleti klasik komünist yapıdadır. Türkiye Cumhuriyetleri askeri kontrol altında tutan Rusya değişmemiştir. Sovyetler Birliği fiili olarak halen durmaktadır. Koyu komünist kadro halkı kapitalist bir yaşam içinde iyice ezdirmekte, üstelik bir yandan da dinsizlik ve ahlaksızlık telkinlerini yoğun olarak sürdürmektedir. Bu telkinlerin ve taktiklerin sonucunda ahlaki değerlerinden iyice uzaklaşan, Yüce Allah'ın varlığını unutan bir toplumun komünizmi kabul etmemesi için bir sebep kalmayacağını hesaplamaktadırlar. Ellerinde hala Stalin veya Lenin posterleriyle yürüyüşler yapan Rus komünistleri azımsanmayacak ve küçümsenmeyecek bir güce sahiptir. Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birdeki çöküşünü Lenin'in bin dokuz yüz dört yılında yazdığı Bir Adım İleri, İki Adım Geri adlı kitabında belirttiği gibi nihai hedefe giden yol üzerinde geçici bir geri çekilme olarak görmektedirler. Lenin söz konusu kitabında şöyle yazmıştır. Bir adım ileri, iki adım geri. Bireylerin yaşamında, ulusların tarihinde ve partilerin gelişmesinde böyle şeyler olur. Ama devrimci sosyal demokrasi ilkelerinin, proletarya örgütünün ve parti disiplininin eninde sonunda tam zafer kazanacağından kuşku duymak alçaklığın en canicesi olur. Mao yaşıyor. Buraya kadar ele aldığımız Doğu Avrupa ve Rusya örnekleri komünizmin doksanlarda yıkılmış ama yeniden hayata geçmesi muhtemel olan örnekleridir. Ancak komünizmin bir diğer versiyonu vardır ki zaten hiç yıkılmamıştır ve kapitalist bir görüntü altında her geçen gün güçlenmeye devam etmektedir. Bu versiyon aynı zamanda komünizmin en kötü, en barbar versiyonudur. Maoizm. Sovyet Rusya bin dokuz yüz doksan birde yıkılmış, ardından Lenin ve Stalin'in her yeri süsleyen heykelleri sökülmüş, Rusya komünizmi sözde terk etmiştir. Oysa Çin'de asla böyle bir şey olmamıştır. Mao'nun bin dokuz yüz yetmiş altıdaki ölümünden bu yana Çin hala Komünist Parti tarafından yönetilmeye devam etmektedir. Çin, kapitalist ekonominin kurallarını benimsemiş, bu yolla büyük bir ekonomik gelişim elde etmiştir. Ama siyasi sistem hala komünisttir. Daha da önemlisi siyasi ve toplumsal kültür hala komünisttir. Ve Mao, on milyonlarca Çinlinin eli kanlı katili, garip bir şekilde hala Çinliler tarafından adeta kutsal bir kişi gibi görülmektedir. on Ocak bin dokuz yüz doksan dört tarihli Time dergisi Mao Yaşıyor başlıklı haberinde Çin'de Mao'ya yönelik kitle eğilimini Mao çılgınlığı olarak tanımlamış ve şöyle yazmıştır. Sıradan Çinliler için Mao hala bir sfenks, yüz ayrı yüze sahip bir idol, aynı kutsal kitap gibi her yerde sözlerinden alıntılar yapılıyor. Koleksiyoncular Mao'nun konuşmalarını içeren kasetleri topluyorlar. Mao resmini içeren armalar, rozetler, kitaplar, çakmak ve hatta yoyolar yok satıyor. Mao'nun doğum günü anısına beş bin adet üretilen altın elmas saatler bin beş yüz dolara satılıyor, ortalama bir aylık maaşın otuz katı. Hunan eyaletinin güney orta bölgesinde yer alan Büyük Serdümen'in doğum yeri olan Shaoshan kenti sadece bin dokuz yüz doksan iki yılında bir milyon hacıya ev sahipliği yaptı.
Kent geçtiğimiz günlerde de favori evladının on metre yüksekliğindeki dev bir heykelini hizmete açtı. Amerikan The New Republic dergisinde bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mao her zamankinden daha fazla başlıklı uzun bir makalede Çin'deki Mao putu şöyle anlatılmaktadır. Mao Tse-tung hala Çin politik kültüründeki merkezi hakim figür olmaya devam ediyor. Hala bir tür imparator. Hala kendisine derin bir saygı gösteriliyor ve hala son derece popüler. Bunun kanıtı Çin'in her yerinde. bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılan bir halk oylamasında Çinlilerin yüzde kırkı Mao'yu ideal lider olarak gördüklerini açıkladılar. Buna karşı Deng Xiaoping'e, yani o dönemki Çin liderine çıkan oy oranı ancak yüzde ondu. Çin Sosyal Bilimler Akademisi eski üyelerinden Yan Jiagi, Asya News dergisine yaptığı açıklama, günümüzdeki Çin gençleri Mao'nun hatalarını bilmiyorlar veya ciddiye almıyorlar diyor. Onun büyük bir lider olduğunu düşünüyorlar ve sadece Deng'in hatalarını biliyorlar. Kırsal alanlarda Fujian ve Guangdong eyaletlerinde Mao'nun anısına yeni ve büyük tapınaklar inşa edildi. Bir yeni tapınak da Kuzey Shanxi bölgesinde inşa ediliyor. Bu tapınaklara sıkça gelen parti görevlileri ve köylüler Mao'nun hastalıkları iyileştirmekten iyi bir hasadı garantilemeye kadar her şeyi yapabileceğine inanıyorlar. bin dokuz yüz doksan üçte Sichuan'daki bir fabrikada çalışan bir grup işçi Mao'nun yüzüncü doğum yılı şerefine topluca intihar ettiler. Pekin ve Şanghay'daki taksi şoförleri dikiz aynalarına Mao'nun resimlerini yapıştırıyorlar. Sanatçılar Mao'nun yüzünü resimlerinde sık sık kullanıyorlar ve Mao'nun dev bir portresi hala Tiananmen meydanında hakim durumda. Ve en önemlisi partide ve üniversitelerde yeni moda politik felsefe, demokrasi değil, yeni Maoizm. Mao bir geri dönüş yapmış değil. Zaten buradan hiç ayrılmamıştı. Almanya ve Rusya'nın aksine Çin hiçbir zaman geçmişiyle hesaplaşmadı. Hiçbir zaman Maoculuktan vazgeçme çabasına girmedi. Komünist Parti bin dokuz yüz ellilerdeki büyük atılımın veya kültür devriminin vahşetlerinin sorgulanmasına asla izin vermiyor. Bu konular hakkındaki gerekçeleri konuşma girişimleri bastırılıyor. Örneğin bin dokuz yüz doksan üç yılında Şangay Üniversitesi dergisi Mao'nun kıtlığında kırk milyon kişinin öldüğünü yazdığında dergi acilen toplatıldı. Çin'in politikası milliyetçilikle komünizmi birleştiren bir felsefeye dayanıyor ve bu da bu felsefenin kurucusu olan Mao'nun efsanesine dayanıyor. Peki Mao'nun ardından Çin'de yaşanan kapitalistleşme ne anlama geliyor? Bu Çin'in Maoculuktan uzaklaşması mı yoksa Maoculuğun ekonomik yönden güçlenmesi mi? Aynı makalede bu konuda da şu bilgiler veriliyor. Kültür devriminin sonuçlanmasından sonra bile Mao kültü yaşamaya devam etti. Komünist Parti kendisini entelektüel olarak Maoizmle doldurmayı sürdürdü. İki ana grup ortaya çıktı. Maoist radikaller ve nostaljikler. Bu ikinci grup bin dokuz yüz ellilerde altın dönemi özlüyorlardı. Partiyi yöneten Maocular Mao'ya inançlarını koruyorlar ama kültür devriminin barbarlığı insanların hafızalarında taze olduğu için bunu açık olarak ifade etmiyorlardı.
Maoizmin, komünist milliyetçi felsefesinin tam olarak çiçek açması için Çin'e yönelik bir tehdit oluştuğu izleniminin doğması gerekiyordu. İnsanları Çin'in büyüklüğünün zaafa uğramaya ve Batı komplolarının etkili olmaya başladığına inandıracak bir olay. Bu olay dört Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzdaki Tiananmen meydanındaki protestocu öğrencilerin üzerine Çin tanklarının yürümesiyle gerçekleşti. Tiananmen'in hemen ardından kaosa düşürülen Çin fikri partiye sınıf çatışması kavramını uyandırma imkanı verdi. Devlet Başkanı Jiang Zemin, Çin'in ekonomik reformlara devam edeceğini ama hiç kimsenin demokratikleşme rüyası görmemesi gerektiğini açıkladı. Jiang'ın emriyle parti kırsal kesimlerde düşünce reformu başlattı ve Maoist tipte eğitim kampanyaları düzenlendi. Bugün Çin'de Maoizmi yeniden tam olarak uygulama girişimlerinin gücü Komünist Parti içinde genç entelektüellerden geliyor. Halkın Günlüğü veya Gerçeği Aramak gibi büyük gazeteleri Marksist radikaller yönetiyor. Bunlar bin dokuz yüz doksan beş veya bin dokuz yüz doksan altıda sınıf çatışmasına ve Maoizme tam olarak dönmeyi savunan on bin kelimelik dokümanlar yayınladılar. Görüldüğü gibi Maoculuk Çin'e hala hakimdir ve bu hakimiyet sadece Mao döneminden miras kalmış yaşlı Komünist Parti yöneticileri için değil, Marksizme körü körüne bağlanmış genç kuşaklar için de geçerlidir. Köylüler ve eğitimsiz kitleler Mao'yu çok üstün bir varlık olarak görmekte, entelektüellerin büyük bölümü de Marksizm, Leninizm, Maoizm ideolojisini bilinçli olarak savunmakta ve yaymaktadırlar. Çin'in kapitalizmi sadece Maoizmin gizlenmesine ve güçlenmesine yaramaktadır. bir nokta iki milyar nüfusuyla dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin, ekonomisini giderek güçlendirmekte ve bir yandan da silahlanmaya önem vermektedir. Öyle ki Çin'in yirmi birinci yüzyılda A B D'ye rakip bir süper güç olacağı hesaplanmaktadır. Bu derecede bir güce sahip olan Çin'in hala Maocu olması, Çinlilerin bir Mao çılgınlığıyla yaşaması, komünizmin ölmediğini, sadece gizlendiğini bir kez daha göstermektedir. Dahası gizlenen bu komünizm, komünizmin özellikle Maocu versiyonu, yani en kötü, en barbar, en vahşi versiyonudur. Uluslararası Maocu Hareket. Mao sadece Çin'de değil, uluslararası alanda da hala yaşamaktadır. Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından uluslararası alandaki komünist ağırlık Maoculuğa kaymıştır. Kuzey Kore ve Vietnam'da hala Maocu ideolojiyle yöneten komünist kadrolar iktidardadır. Bundan da önemlisi bugün dünyanın çeşitli ülkelerinde Maoculuğu benimseyen ve Mao stili gerilla savaşlarıyla kan döken terör örgütleri bulunmaktadır. Farklı ülkelerin Maocu örgütleri, Maocu Enternasyonalist Hareket adı verilen ortak bir örgütlenme içindedirler ve Avrupalı komünist partilerden büyük destek görmektedirler.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti resmi internet sitesinde yayınlanan bir analiz yazısında Uluslararası Maocu Hareket'ten şöyle söz ediliyor. Uluslararası Terör Araştırma Merkezlerinin verilerine göre Marksist, Leninist, Maocu terör örgütlerinin sayıları son yıllar içinde dikkat çekecek kadar artmıştır. Uluslararası terörü izleyen kaynaklara göre Maoizmin gerek söylem gerekse eylemlerinde yoğun bir faaliyet içerisinde bulunduğu gözleniyor. Acımasız, kanlı, batı düşmanı ve antidemokratik bir kafa yapısıyla sürdürülen bu evrensel hedefli faaliyette başı çeken örgüt ve grupların başında. Sri Lanka'da Tamil Kaplanları, Peru'da Aydınlık Yol, Kamboçya'da Kızıl Kmerler ve adlarını yeni duyurmaya başlayan Maocu terör örgütleri bulunmaktadır. Maocuların hedefi Mao'nun öğretilerini kan dökerek yaymak. Ülkelerindeki demokratik rejimleri silahlı mücadele yoluyla yıkıp yerine bir Marksist, Leninist, Maoist devlet kurmaktır. Elbette ki bunun altında yatan asıl büyük hedef Maoculuğu tüm dünyaya yaymaktır. bin dokuz yüz doksan altıda Doğu ve Batı'nın Maocu terör örgütleri aynı yıl içinde iki kez bir araya geldiler ve aralarında ortak bir eylem politikası izleme konusunda karar aldılar. Amerika'da yapılan toplantıdan sonra alınan kararlar şöyleydi. Faaliyette bulundukları ülkelerde parlamenter demokrasiyi yıkmak, hedeflerine ulaşmak için yalnızca asker, polis ve devlet görevlilerine karşı değil, kendilerinden olmayan çocuk, genç, yaşlı, kadın ayırmaksızın öldürmeye, merkeziyetçi ve tek idareye dayalı insan haklarının hiçe sayılacağı bir yöntem kurmaya, Marksizm, Leninizm, Maoizm ideolojisine bağlı bir dünya devrimi yaratmaya and içmişlerdi. Amerika ve Hindistan'da yapılan toplantılarda alınan bir diğer önemli karar da dünya devrimine zemin hazırlayacak bir Maoizm propagandası merkezi kurmaktı. Maocu Enternasyonalist Hareket adlı bu merkezin Kanada'da faaliyette bulunduğu sanılıyor. Enternasyonalist Maocular çizdikleri çerçeve içerisinde hedef seçtikleri ülkelerdeki insanları kışkırtıcı ve isyana teşvik edici yayınlar hazırlayarak bunların dağıtılmaları için o ülkedeki yandaşlarına yolluyorlar. Somut bulgulara dayanan bu bilgiler Maoizmin uluslararası bir çalışma içinde olduğunu bir kez daha göstermektedir. İdeolojik kökleri Kızıl Çin'in kanlı diktatörüne uzanan uluslararası komünist ağ, dünya için büyük bir tehlike olmaya devam etmektedir. Bu komünist ağın ülkemizde bir etki oluşturmaması ise Türk milletinin İslam'dan aldığı sağlam karakter ve inançtan kaynaklanmaktadır. Din, komünizmin önündeki en büyük engeldir ve ancak dine karşı samimi bir bağlılık yaşayan toplumlar komünizmin kışkırtmalarından ve aldatmacalarından sakınabilirler. Dindar Türk milleti komünizmi kendisine benimsetmek için yapılan tüm çabaları boşa çıkarmış, Atatürk'ün komünizm Türk dünyasının en büyük tehlikesidir, her gördüğü yerde ezilmelidir sözünün de gereği olarak komünizme ve diyalektik materyalist felsefeye hiçbir zaman itibar etmemiştir. Türk milleti bu sağlam karakter yapısıyla yirmi birinci yüzyılda tüm dünyada materyalizme karşı verilen mücadelenin öncüsü olacaktır.
Sonuç: Komünizm hala yaşamaktadır. Hem de uzağımızda değil, yanı başımızda. Doğu Avrupa'nın büyük bölümünde ve hatta bazı Batı Avrupa ülkelerinde komünist veya sosyalist partilerin iktidara gelmesi zor değildir. İktidara gelecek bu partilerin eğer uygun sosyal şartlar oluşursa kalıcı bir komünist rejim tesis etmeleri de olasıdır. Rusya komünizmden faşizme ve vahşi kapitalizme doğru bir savrulma yaşamıştır. Ancak bu ideolojiler arasındaki ince sınır nedeniyle yeni bir sosyal hareket sonucunda tekrar komünizme dönebilir. Çin zaten hala Mao'nun fikirlerini yegane doğru olarak görür. Halen komünist olan Küba, Kuzey Kore ve Vietnam'da da komünizmin etkisi açıktır. Günümüzde komünizm bir ileri iki geri taktiğini uygulamaya sokmuş ve geri adım atmıştır. Bu nedenle çeşitli ülkelerde farklı isimler altında faaliyetlerini sürdürmekte, komünist tehlikenin dünyada bulunmadığı imajını vermektedir. Ancak komünizm, diyalektik materyalizmin çatışma iddiası ile tüm insanlık için her şartta sonu gelmez bir kan dökme kuyusudur. Hangi görünüm veya isim altında olursa olsun diyalektik çatışmayı tarihin vazgeçilmez bir kanunu olarak gördüğü için insanlara zulüm ve beladan başka bir şey getirmesi mümkün değildir. Bu tehlikeye karşı alınması gereken tedbir ise tehlikeyi üreten bataklığın kurutulmasıdır. Yoksa tek tek sivrisineklerle, yani komünizm taraftarlarıyla mücadele etmek komünist bataklığın kurutulması için yeterli olmayacaktır. Bataklık kurutulmadığı sürece sivrisinekler gittikçe artan bir hızla üremeye devam edeceklerdir. O halde bu bataklığı kurutmanın yolu nedir? Marksistlerin, Marksist-Leninistlerin, Maocuların veya bir başka komünizm versiyonunun ortak dayanağı Darwinizmin evrim teorisidir. Önceki bölümlerde de incelemiştik. Bu teori Marx'ın ifadesiyle komünizmin doğa bilimleri açısından temelidir. Engels, diyalektik materyalist öğretileri açısından Darwin'i Marx'la eşdeğer görmüştür. Lenin ve Troçki Darwin'den etkilenmişler, Stalin genç bir din adamı iken Darwin'i okuduğu için ateist olmuştur. Mao'nun ve Çin komünizminin entelektüel temelleri tamamen Darwinizm'de gizlidir. bin dokuz yüz altmış sekizde dünyayı sarsan Marksist öğrenci hareketinin lideri Herbert Marcuse de yine Darwinizm'den ve özellikle Darwin'in uygun olanların hayatta kalması fikrinden etkilenmiş bir ideologtur. Darwinizm olmadan komünizm de var olmaz. Dolayısıyla yirminci yüzyılda yüz milyondan fazla insanın canına mal olan ve hala alttan alta örgütlenme ve güçlenme çabası içinde olan komünizmin tek gerçek panzehiri Darwinizmin bilimsel ve fikri alanda çürütülmesidir. Darwinizmin bilimsel yönden tamamen çökmüş bir teori olduğu, canlıların evrimle var olmadıkları, Allah tarafından kusursuzca yaratıldıkları ortaya konduğunda geriye ne Marx, ne Lenin, ne Mao, ne de duvarlarına bulunan posterlerini asarak kan döken veya dökmeye hazırlanan militanlar kalacaktır.
Darwinizm aldatmacasının ortadan kalkması, komünizm gibi kan dökme kuyularını yok ederken bir yandan da insanların gerçek yaratıcımız Rabbimiz olan Allah'a dönmelerine ve onun öğrettiği ahlaka göre yaşamalarına vesile olacaktır. Ve bu sayede okuyacağımız Kur'an ayetinde emredildiği gibi insanlar topluca barış ve güvenliğe kavuşacaklardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bakara Suresi iki yüz sekiz.